Kaç kişi var?
Benden sonra bitiyor.
Kahramanmaraş'ta yaşanan depremin ardından kahraman Mehmetçiğimiz kahraman şehrimizdeydi. Tabii birçok yaraları sarmak için ciddi çalışmalar yapıyor. Burada sıcak yemek ikramının yanı sıra özellikle vatandaşlarımızın hijyen noktasındaki sorunlarına da ışık tutmaya devam ediyor. Bu noktada vatandaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz ve çocuklarımız, özellikle tıraşını olamayan tüm vatandaşlarımız buradaki çadırda, kurulan çadırda tıraş imkanı sağlanarak biraz daha hijyen koşulları noktasında daha standart bir yaşam sunuyor.
Lan bunu oraya bağlı, yapma. Merhaba arkadaşlar. Benim arkadaşım da tıraş oldu. Gördüğünüz gibi depremin ardından tıraş olamayanlar. Mesela kuzenim, arkadaşım, Mehmetçikler yani bize yardım ediyor. Komutanlarımız çok iyi davranıyorlar. Yani bize çok yardımları dokunuyor. Ben de sırada bekliyorum böyle tıraş olmak için. Arkadaşlarımız da var. Onlar da bekliyor sırada. Komutanlarımız çok iyi davranıyor. Mesela arkadaşlarımız çok iyi oturuyor böyle.
Vallahi çok güzel tıraş oldum. Mehmetçik abilerimin Allah razısı olsun. Devletimiz çok iyi çalışıyor. Mehmetçik abilerime teşekkür ederim. Devletimiz bize çalışıyor. Allah razı olsun diyecek bir sözüm bu.
Aç dedi, ben de açtım, oraya koydum. Otur otur otur. Oyuncak da atılıyor. Oyuncak kreşin orada.
Uzakta
Hı? Uzakta. Yok, az önce dağıtılıyordu.
Aa, burada.
Benim.
Kısaldın mı biraz daha Hasan?
Oyuncak yalan söylüyor.
Yeter mi?